Bir sonraki bileşenimiz dokunma alanıdır. Bu dokunma alanı dokunmatik cihazlarda mouse ve parmak ile dokunma olayını tetiklemektedir. Bu bileşenden aynı anda birkaç tane kullanabilirsiniz. Bu bileşenleri ekranda belli başlı bölgelerde dokunarak, yani tıklama alanlarını belirtebilirsiniz. Bu bileşenler için herhangi bir net bir özellik bulunmamaktadır. Bu bileşenler daha önceki derslerde görmüş olduğumuz etkinlikler kısmında yer alan özelliklerle çalışmaktadır. Etkinliklerde artı butonuna tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi az önce eklediğimiz dokunma alanları bileşeniyle dokun tıkla şeklinde bir olay tanımlanıyor. Bu olayla da dilersek oluşturmuş olduğumuz banner şablonu üzerinde veya sayfa üzerinde bir olay belirtebiliriz. Yani bu bileşen tamamen bir tetikleyici görevi görmektedir.